Çok kıymetli arkadaşlarım, koruyucu sağlık hizmetleri ve aile hekimliğinin tanıtılması Sağlıklı Hayat Akademisi'nin ilk başlıklarından bir tanesi. Biliyorsunuz birinci basamak dediğimiz zaman ilk akla belki sağlık ocağı derdik eskiden. Şimdi aile sağlığı merkezleri diyoruz, aile hekimlerimiz geliyor. Aile hekimlerimiz sizlerin aslında primer bütün sağlık doğuştan ölüme kadar ki bütün sağlık e, verilerinizi toplayan çok önemli danışmanlarınız. Aynı zamanda hastalıklarınız konusunda tedavi edici hizmetleri de yürütüyorlar. Beden kitle indeksi boy ve kiloya göre hesaplanıyor. Ee, biz on sekiz buçuğun altında olanlara zayıf ve düşük ağırlıklı kişi diyoruz. on sekiz buçukla yirmi beş arasında normal, yirmi beş ile otuz arasında hafif kilolu, hafif şişman dediğimiz grup ve maalesef otuzun üzerinde de bugün obez dediğimiz kişilerle mücadele ediyoruz. Çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, Sayın Cemiyet Başkanımız, hepiniz davetimize icabet edip geldiğiniz için öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün burada Pamukkale Sağlıklı Hayat Merkezi binamızdayız. Ve Sağlıklı Hayat Akademisi programının ilk dersini inşallah ben sizlere burada sunmak için davet ettim. Biliyorsunuz Sağlıklı Türkiye Yüzyılı projesi kapsamında bir Sağlıklı Hayat Akademisi projesi hayata geçirildi. Bu projenin ilk dersini geçtiğimiz hafta içerisinde Sağlık Bakanımız Sayın Profesör Doktor Kemal Memişoğlu online olarak verdi ve seksen bir il yöneticilerine verdi. Ee, bu ders Sağlıklı Hayat Akademisi nedir derseniz, Sağlıklı Hayat Akademisi biliyorsunuz uzayan insan ömründe sağlıklı bir yaşam, sağlıklı bir şekilde bu ömrü sürdürebilme hedefimiz var. Tabii bu hedef kapsamında Sağlık Bakanımızın her zaman söylediği gibi biz bir hastalık bakanlığı değiliz, adımız üzerinde Sağlık Bakanlığıyız. O zaman sadece hasta olanları tedavi etmek değil, koruyucu sağlık hizmetlerini vermek ve sağlıklı bir yaşamın devam etmesini sağlamak, sağlıklı nesiller yetiştirmek de en büyük hedefimiz. Sağlıklı Hayat Akademisi bu çerçevede e, proje olarak e, gündemimize geldi. Sağlıklı Hayat Akademimizin on üç başlık altında dersleri var. E, çok kısaca özetlemem gerekirse birinci basamak sağlık hizmetleri ve aile hekimliğinde verilen hizmetlerin tanıtımı, e, başta sigara, alkol ve madde bağımlı olmak üzere tüm bağımlılık türleriyle tedavi, kronik hastalıklar, hipertansiyon, kalp hastalıklarıyla mücadele, kanser, ketemler aracılığıyla kanser ilk teşhis, erken teşhis ve tedavi süreçleri, sağlıklı beslenme, diyetisyenlerimiz aracılığıyla obezitenin engellenmesi, fiziksel aktivitenin yoğun olduğu bir egzersiz programı tanıtımları, psikolojik olarak e, anksiyete ve depresyondan uzak bir hayat için psikologlarımız aracılığıyla vereceğimiz e, stres yönetimi dersleri e, başta olmak üzere on üç başlık altında derslerimiz devam edecek. Bugün ben de burada size bunun ilk dersini e, hep birlikte inşallah vereceğim. Katılım sağladığınız için ben öncelikle Sayın Başkanıma ve hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun Berna Hanım. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz biz e, Anadolu gazetecileri Yoğun çalışma ortamında, tempo ortamında e, kişisel gelişim anlamında e, gerekli zamanı ve e, vakti ayıramıyoruz. Yani bu anlamda bu tür eğitimlerin e, çok faydalı olacağını düşünüyorum. E, tabii Anadolu'daki Anadolu'da basın görev yapan basın mensupları uzmanlaşma anlamında da biraz önce bahsettiğim konulardan dolayı e, gerek personelin az olması, gerekse e, birçok alanda hizmet vermek, haber yapmak konular olduğu için e, bu tür e, uzmanlaşmaya yönelik özellikle sağlık konusunda haberlerimizi daha bilinçli yapmamız açısından bu tür eğitimlerin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu etkinliği düzenlediğiniz için teşekkür ediyorum size. Ayrıca bugün Serkan Gonca arkadaşımızla yaptığımız programda da değindik. Denizli yani sağlık açısından da oldukça e, donanımlı e, ve gerekli e, hastanelere, e, doktorlara, sağlık çalışanlarına sahip bir şehir. Bu anlamda da bu hizmetleri e, başarılı bir şekilde yürüttüğünüz için de size de çok teşekkür ediyorum. E, tüm katılan arkadaşlarımıza da hoş geldin diyorum. Sağ olun.
Evet, fizyoterapistimiz eşliğinde burada e, başvuran bütün vatandaşlarımız hem e, fizik tedavi, egzersiz, pilates yapıyorlar. Hem de bir yandan evlerinde nasıl yapabileceklerini de öğreniyorlar ki evde de devam değil mi? Evet. Burayla sınırlı değil yani. Her gün spor.
Çok teşekkür ediyoruz devletimize, size sağ olun, var olun.
Memnunlardır. İlk gebeliği olan kimler var burada? Çoğunuz yok, bazılarımızın ikinci, üçüncü.
Müdür Hanım, genelde ilk gebeli olanlar bizi daha çok tercih ediyorlar aslında. Çünkü o ilk deneyiminde biraz daha bilgi sahibi olmaları gerekiyor.
Evet. İnşallah burada hep birlikte e, biliyorsunuz hemşirelerimizle, doktorlarımızla birlikte gebelik sürecinizi rahat geçirmenize biz de yardımcı olmaya çalışacağız. Eğer bu derslere güzel devam ederseniz eminim ki süreç de güzel işleyecek sizin açınızdan. Bebeğiniz de sağ salim ama her şeyden önce ne diyoruz? Eğer tıbbi bir endikasyon yoksa inşallah normal doğumla bebeklerinizi kucağınıza alın diyorum. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Sakın buradan vazgeçmeyin. Evet, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Burası e, çocuk gelişim uzmanımız e, tarafından çocuklarımızın testlerinin yapıldığı ve danışmanlık hizmeti verilen birimimiz. E, çocuk gelişim uzmanımız da burada Sağlıklı Hayat Merkezimizde, Denizli'mizde başvuran bütün vatandaşlarımıza hizmet veriyor. Teşekkür ediyoruz.
Herkesi bekliyoruz.
Evet, ihtiyaç olan herkesi bekliyoruz. Evlilik öncesi çiftlerimiz geliyor burada. Hem gerekli testler yapılıyor aile hekimlerimiz aracılığıyla, hem danışmanlık hizmeti veriyoruz. Yine kronik hastalıklar, bugün biliyorsunuz S M A çok gündemde. S M A taramaları, testleri, konuyla ilgili bilgilendirmeler evlilik öncesi. Yine e, Talasemi ile ilgili bilgilendirmeler burada yapılıyor. Burada diş taşı temizliği ve birinci basamak koruyucu sağlık hizmetleri konusunda hizmet veriliyor.
Evet.
Memnun musunuz?
Memnun.
Sizi kim yönlendirdi buraya?
Bize mi?
Evet.
Benim hanım.
Senin hanım, bak bu hanımlar biliyor zaten, her zaman söylüyorum.
Kom komşularımız yönlendirdi.
Komşularınız yönlendirdi. Çok güzel. Demek ki artık buraları tanıtabiliyoruz.
Evet. Protez bakımıyla da ilgili doktor hanım bilgi veriyoruz bu arada.
Doktor Hanım da. Tabii.
E, protez bakımının günlük e, gece rutinimizde yapılması gerektiği, protezlerin ağızda uzun süre özellikle e, uygun olmayan protezlerin ağızda yara yapabileceği, onunla ilgili bilgi de verdik hastalarımıza. Ağız hijyeniyle de ilgili hatta bugün dilin fırçalanması gerektiğini de
Ya dilin fırçalamasını hiç duymadık. yetmiş yaşına geldik.
Hmm.
Bugün onu öğrendik.
Ee.
Sağlıklı Hayat Merkezimizde diyetisyenimizle birlikteyiz. Burayı size kim tavsiye etti? Aile hekiminiz mi gönderdi? Siz mi geldiniz?
Aile hekim bilgilendirdi. Ee, ben bir dolaşmaya gelmiştim. Baktım her şey hem ücretsiz hem de çok konforlu. Ee, daha önce Emine Hanım'la gelmiştim. İki yıl önce bir on kilo verdim. Tekrardan kilo almaya başlayınca ye- <laughs> tekrar bir başlayayım dedim.
Tekrar geldiniz.
Evet, Emine Hanım'a.
Egzersiz salonumuz olduğunu da biliyorsunuzdur.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Her şeyden faydalanıyorum.
Oraya da bekleriz tabii ki diyetisyenimiz nasıl önerirse.
Aynen.
İnşallah onun gösterdiği yolda tekrar sağlıklı bir şekilde obeziteden uzak bir hayat.
Her şey çok güzel burada.
Çok teşekkür ediyoruz. Burası sigara bırakma polikliniğimiz. Mustafa Ali Bey e, sağ olsun yıllardır bizimle birlikte sigara bırakmada e, en başarılı hekimlerimizden biri. Yıllardır burada çalışıyor.
E, vereceğimiz ilaçlara göre tedavi süreleri değişiyor. Mesela nikotin ısıtma tedavisi, nikotin bantları e, ve geçmişte kullandığımız Champix, Zyban gibi haplar var. Onları en az iki üç ay kullanmak durumundayız. Şu, e, bugün e, devletin ücretsiz verdiği Liquitabs diye bir hap var. Onu bir ay kullanıyoruz ama e, yakın takip ediyoruz hastaları. Yakın takip ettikten sonra e, eğer tedaviye devam e, etmek gerekiyorsa birinci ay sonunda başka ek tedavilerle devam ediyoruz.
Keten Polikliniğinde doktorlarımız öncelikle muayenelerini yapıyorlar, bilgilendirmelerini yapıyorlar. Yaş gruplarına göre de tekrar mamografi alıyoruz burada da. Siz buraya nasıl geldiniz?
Kendimiz geldik. Ee, çektirmek için geldik.
Çok güzel.
Hizmetlerinizi duyduk. Ee, çok memnunuz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İlk gelişiniz mi?
Hastaları, evet evet ilk gelişimiz daha evet, arandığını da biliyoruz.
İlk defa geldiniz.
Arkadaşlarımızdan duyuyoruz, konu komşudan falan ama ben kendim geldim isteyerek geldim.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
İnşallah sağlıklı çıkın.
Sağ olun. Amin inşallah.
Bize ihtiyaç olmasın ama iki yılda bir lütfen mamografinizi yaptırmayı da ihmal etmeyin. Aile hekimlerinizden arıyorlar mı, uyarıyorlar mı? Arıyorlar, uyarıyorlar. Teşekkür ediyoruz. Konu komşu tanıdık kim var herkese söyleyin.
Evet.
Ee, siz de bizim sağlık elçimiz olun lütfen mahallelerinizde. Ee, duyurun, herkes gelsin, sağlıklı bir Denizli olsun.
İnşallah.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
E, Sağlık Bakanlığı'nın tarama kriterlerine göre elli ila yetmiş yaş arası kadın ve erkeklerde G G K taraması yapılır. Aile riski olanlarda e, Daha erken yaşta başlayabilir. E, ayrıca e, Sağlık Bakanlığı'nın tarama kriterlerine göre e, elli yaşından sonra e, gaitası e, negatif bile çıksa on yılda bir kolonoskopi öneriliyor ki e, kolon, kolon kanseri son yıllarda e, kadın ve erkekte sıklığı çok artan bir kanser. O yüzden onların taramasını da yapıyoruz.
Aile hekimlerimiz ve ilçe sağlık müdürlüklerimiz aracılığıyla mahallemizden kadınlarımızı topluyoruz. Doktor Hanım'ın söylediği gibi bugün Kayhan mahallemizden geldiler buraya. E, oradan gelen kadınlarımızı belediyelerimizden aldığımız destekle ve kendi araçlarımız var halk sağlığına ait. O araçlarımızı da buraya taşıyoruz. Tabii e, burada bir yandan mamografileri çekilirken burada eğitimlerini veriyoruz. E, diğer e, yukarıda gördüğünüz bütün eğitimler, diyetisyeninden, psikoloğundan ihtiyaç olan herkesle görüşmelerini sağlıyoruz. İşleri bitince de mahallelerine geri götürüyoruz. Hoş geldiniz. Siz de mi bugün Kayhan'dan geldiniz?
Hayır, ben Pelli Bardan'da çok uzun süredir istiyorsunuz beni gelin diye. Ama ben bebeklere baktığım için bebeklerim var.
Evet.
Onun için gelemedim çok uzun süredir beri.
Bugün nihayet geldik mi?
Evet.
Evet, çok güzel, iyi yapmışsınız.
Teşekkür ederiz sizin böyle sağladığınız için bu işe. Bu işi ben de teşekkür ederim.
Sağ olun, biz çok teşekkür ediyoruz. Mamografi çektirdiniz, taramalarını çektireceksiniz.
Ee, çektirmedim daha, çektireceğim. Evet.
Tamam ama bundan sonra unutmayın, iki yılda bir inşallah tetkiklerinizi tekrar edin. İnşallah sağlıklı çıkarsınız.
İnşallah.
Konu komşu herkese de duyurun lütfen.
İnşallah. İnşallah.
Aynen. Aramızda çok memnunuz.
Hizmetlerimizden memnun musunuz? Size göre eksiğimiz var mı?
Teşekkür ederim.
Yapmamızı istediğiniz, bizden istediğiniz şeyler var mı?
Sağ olun. Sağ olun, çok sağ olun şu anda.
Yani çok güzel takip ediyorsunuz.
Alabiliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet, takip ediliyoruz.
Biz size çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.